Düzce'nin ilk alışveriş merkezi Krempark A V M tarafından bu sene dördüncüsü yapılacak olan geleneksel halk koşusu yirmi sekiz Nisan Pazar günü start alacak. Krempark A V M yönetimi tarafından organize edilen koşu Melensupark yanında başlayacak ve A V M'de sona erecek. on beş yaş ve üstü olan cinsiyet fark etmeksizin herkesin yarışabileceği koşuda dereceye girenlere çeşitli ödüller de verilecek. Koşuda birinciye, ikinciye ve üçüncüye hediye çekleriyle yarışlarda ilk elliye giren herkese çeşitli ödüller verilecek. Koşu hakkında bilgiler veren Krempark A V M Müdürü Hüseyin Avni Kurt, artık halk koşumuz gelenekselleşti. Her yıl Mayıs ayında yaptığımız koşumuzu bu yıl yirmi sekiz Nisan'da yapacağız dedi.
Geleneksel olarak her yıl yaptığımız e, dördüncüsü olacak bu sene Krempark Halk, Halk Koşusu. E, nasip olursa yirmi sekiz Nisan Pazar günü e, saat on buçukta e, bütün Düzceli halkımızı buraya bekliyoruz. E, Melensupark olduğu yerden Krempark A V M'ye kadar sürecek.
Nereden başlayacak koşu?
E, yaklaşık dört kilometre civarında bir koşu.
Peki kimler başvurabiliyor bu koşuya?
Yaşı on sekiz ve e, üzeri olan herkes başvurabilir. on sekizden e, on dörde kadar olanlar da ailesinin izniyle başvurabiliyor.
Ee, yani üst sınır yok yani.
Üst sınırımız yok.
yetmiş, seksen, doksan.
Sınırımız yok. Koşabilen, sağlıklı olan herkes koşuya bekliyoruz yani.
Ee, peki başvurular nereye yapılacak? Yani koş, ben koşmak istiyorum diyen herkes gelip haldır huldur katılabilecek mi?
Tabii ki e, Krempark A V M yönetimine bizzat başvurabilirler kendileri. Oradan e, numaralarını alıyorlar. Koşu numaralarını alıyorlar. Pazar günü nasip olursa saat on buçukta koşuya katılarak buradan da peynirlerimizi dağıtıyoruz kendilerine. Bu şekilde başlayacaklar.
Peki e, yarışmaya koşanlara bize hediyeleriniz de ödülleriniz ne kadar?
Ödüllerimiz var. E, çeşit çeşit ödüllerimiz var. İlk e, üç kişiye bay bayan ayrı şekilde. Ondan sonra e, dördüncü ve beşinci kişiye spor salonunda üyeliklerimiz var. Sonraki elli kişiye de Moonlight Sinema'da bilet hediyelerimiz var. İlk üçe e, Krempark A V M'de kullanmak üzere e, hediye çeklerimiz var. Para ödülü hediye çeklerimiz var. Sonraki iki kişiye spor salonu üyeliğimiz. E, sonraki elli kişiye de sürpriz hediyelerimiz var.
Hediyeleriniz var.
Burada e, bu koşumuza etkinliği katkı sunan Düzce Valiliğimize, Belediye Başkanımıza, İl Emniyet Müdürlüğümüze, Spor İl Müdürlüğümüze, Sağlık İl Müdürlüğümüze, tüm kamu kuruluşlarımıza ve bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan, bu koşu ve diğer etkinliklerimizde yalnız bırakmayan Düzce halkımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, ayrıyeten basında bizi yalnız bırakmayan basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sizlere.